Selam dostlar, ben KoserBey, kanalıma hoş geldiniz gençler. Bizim kanalımızın ilk videosu ve arkadaşlar videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde abone ol filigranı geliyor. Gençler, beni ilk kez görenler için ben kimim, ben neciyim, ben ne yaptım falan arkadaşlar hepsini şimdi konuşacağız sizlerle birlikte. Beni önceki kanalımdan tanıyanlar illaki olacaktır. Ben Koser gençler. Bu kanalımın ise bu kanalımın adı ise gençler KoserBey. Normal Koser kanalımı gençler Koser Shorts olarak değiştirdim ve o kanalda da Shorts videoları atarak arkadaşlar o kanalında aktifliğini bozmadan bu kanala yönelmeye çalışacağım gençler. Ve arkadaşlar o kanalı bırakmamın nedeni benim algoritmamdan dolayıydı. Bildiğiniz üzere veya YouTube'da ilgilenen kişiler, yani YouTube'da ilgilenen kişiler arkadaşlar bunu bilirler. YouTube'da algoritma çok önemlidir gençler. Algoritmanız kötü ise, yani algoritmanız bozuk ise gençler, YouTube'da hiçbir yerlere gelemezsiniz. Tabi algoritmayı düzenlemenin bir iki önemli yolu vardır. Fakat arkadaşlar onlar da çok uzun süren ve gerçekten çok uğraş isteyen yollardır. Ve arkadaşlar ben de üşengeç bir insan olduğum için bu yollardan uzak durarak bir kanal açma kararı aldım gençler. Tabii ki sizler de kanalımı destekler, kanalımı izler, abone olur ve arkadaşlar videolarıma da like atarsanız çok ama çok sevinirim. Çok iyi bir Bedwars oyuncusu değilim gençler, fakat kendi çapımda en azından sizlere Bedwars'ı öğretmeye çalışacağım. E, makro değilim, ilk önce bunu sizlere söyleyeyim gençler. E, videolarımın çünkü genelinde bana makro deniliyordu önceki kanalımda da. E, hızlı bir şekilde arkadaşlar jitter yapayım. Hızlı bir şekilde ortaya gitmek istiyorum ki adamlarla bir ve bir P V P atabileyim. Ortayı çok büyük ihtimalle gri boşalttı. Çünkü gri diye hatırlıyorum. Evet, gri boşaltmış zaten belli. Gençler eğer bana destek olmak istiyorsanız ve arkadaşlar benim YouTube'da gelişmeme, büyümeme destek olmak istiyorsanız kanalıma şu anda abone olup videoma like atıp ve arkadaşlar hemen Discord sunucumuza gelip orada da arada sırada yapacağımız çekilişlere katılarak bana çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz gençler. Ve arkadaşlar sizlere çok profesyonel bir şekilde nasıl hızlı yol yapırsınız falan diye o tür videolar da yüklemeyi düşünüyorum. Oynadığımı düşündüğüm için hop sarı dostumuzu uçurdum. Şu bedi kırıp şuradan sıvışacağım. Hızlı bir şekilde gap yiyeceğim. Gençler adam yüzde doksan makro. Üzerime öyle bir koşuş yok çünkü. İstesem aslında jitter yapabilirim gençler. Fakat jitter yaparken elim çok yoruluyor. Hızlı bir şekilde peşinden gideceğim. Gel buraya çocuk adam, gel. Evet gençler adam ölmüyor. Geçmiş olsun. Bu nasıl domates çorbası böyle? Oh my god. Arkadaşlar bu nasıl domates çorbası? Aldım canını seni.
Yani illa bana jitter yaptıracak. Jitter'da şu anlık gelişmeye çalışıyorum gençler. Bazı arkadaşlarım jitter'da arkadaşlar yirmi C P S'e kadar çıkan arkadaşlarım var. Bunlar hız hatasına takılıyor, yani C P S limitine takılıyor. Arkadaşlar bir insanın yirmi C P S düz bir şekilde eliyle yapması acayip havalı bir şey. Evet gençler, alttaki yazıyı görmediniz veya saymadınız, görmüyorsunuz. Bu tür çok fazla makro kullanan insanlara sinirlenmem. Fakat arkadaşlar gerçekten makroyu çok fazla basmış arkadaş. Ne gerek vardı bu kadar makro basmaya? Oba. Peşimizden gelir. Umarım peşimizden gelir. Umarım peşimizden gelir. Aga be, peşimizden gelmiyor. Gençler bedimiz kırıldı. Geçmiş olsun. Evet gençler, o benim yatağımı kırdı. Şimdi ben de onun yatağını kıracağım. Hadi gençler, ben bu maçı alabileceğimi düşünüyorum bence. Evet çocuk şu taraflarda bir yerdeymiş. Evet orada. Evet. Nerede acaba? on dört metre var aramızda. Hop. Haha. Arkadaşlar partiküllerini gördüm yerdeyken ve dedim ki kaçabilirim. Çünkü yerde partikülleri vardı ve kaçtım. Evet gençler, dediğim gibi bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup video like atabilirsiniz. Ve yorumlarınızı da bekliyorum gençler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlarım benim.